Efendim merhabalar, sevgiler, saygılar yine Tayland'dan. Ben Sedat Ayhan. Bugün yine size Tayland'dan bir video ile karşınıza çıkıyorum. Bugün sizlerle beraber telefon fiyatlarını, elektronik malzemeler fiyatlarını sizlerle inceleyeceğiz. İlk önce telefonlarla başlayacağım. Video başlamadan önce şöyle göstereyim. Az önce uyanıktı. Tida da yukarıda giysi reyonunda. O da zaman geçiriyor. Ben de aldım telefonu elime. Sizlere Tayland'daki alışveriş merkezinden yayın yapayım dedim. Telefon fiyatlarından başlayacağız efendim. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Şöyle iStudio'ya girelim. Buradaki iPhone 13 çıkmadan önce bakalım buradaki iPhone'ların fiyatı nasılmış bakalım. Kapom. İlk önce ateşimizi ölçmemizi söylediler. Şöyle iPhone 12 Pro Max'ten başlayalım. 128 GB'lık 39.000 baht. Arkadaşlar şöyle videonun başına söyleyeyim. Bizim 1 TL'miz burada şu an 3.80 bahta tekabül ediyor. O yüzden siz matematiği yaparsanız iyi olur. Çünkü benim matematiğim yeterince iyi değil. Telefonlarla devam edelim. Mesela benim elimdeki telefon şu an iPhone SE modeli ve kamerası falan çok iyi. Benim çok işimi görüyor. Onun fiyatına bakalım. Evet, benim aldığım 128 GB'lık 16.900 baht. Yani yaklaşık 500 dolar küsür arkadaşlar. 500 dolar küsür. iPhone SE 2022 modeli. Benim şu an kullandığım şu telefon. Yani eğer bana sorarsanız öneririm. Kamerası çok iyi ve işletim sistemi hızı gayet iyi. Ben bu telefonda videolarımı montajlayıp Facebook'a, YouTube'a yükleyebiliyorum. Ve istesem oyun da oynarım ama oyun oynayacak vaktim yok. Burada ne var? iPad var. iPhone 12 mini var. iPhone 12 mini'nin fiyatına bakalım. Şurada mesela iPhone 12 mini'nin fiyatına bakalım. 64 GB'lı 25.000 baht. Görüyorsunuz. 64 GB'lı 25.000 baht. 256 GB'lı da 1000 dolar. 31.000 baht. Yani 1000 dolar temiz iPhone 12 mini. Dediğim gibi 1 TL'miz burada 3.80 bahta tekabül ediyor. Buranın para birimi baht.
Evet, iPhone'dan biraz telefon fiyatlarına baktık. Gelelim burada Android'e. Android'e bakalım. Bakalım Android'de neler var. Xiaomi'nin var burada. Xiaomi'nin telefonları. Burada Note 5G'lisi var. Görüyorsunuz Note 5G. Bunun fiyatı da görüyorsunuz 5999, 6000 baht'tan başlıyor. 6000 baht da yaklaşık 1500 TL arkadaşlar. 1500 TL. Burada da Mi 11 Lite var. Mi 11 Lite. Bu da 9000 baht. 9000 baht da yaklaşık 300 dolar yapıyor. 300 çarpı 9 2700 TL değil mi? O civarlarda 2700 TL. Xiaomi 11 Lite. Bir de burada Xiaomi 11 Lite'ın 5G'lisi var. Bunun herhalde kamerası daha iyi galiba. Bunun da fiyatı bir 300 dolar daha fazla. Aman 100 dolar daha fazla. Yani 400 dolar küsür. Xiaomi'nin telefonlarına baktık. Bir de Samsung'un yeni çıkan böyle katlanmalı telefonuna bakalım. Galaxy Z Fold 3 5G'lisi 57.000 baht'tan başlıyor. Nereden baksanız 1900 dolar falan. 1900 dolar. 2000 dolar desek 9'la çarpın yani 18.000 TL. Galaxy'nin en çok Samsung'un en son çıkan telefonlarından biri. Bu Fold 3. Bu da Z Flip 3. Z Flip 3'ün fiyatı daha uygun. O da yaklaşık 1000 dolar. Bakalım Samsung'un benim eşimin kullandığı telefon arkadaşlar. A52s 5G. Daha yeni aldık. A52s 5G. Bu da 14.000 baht. Yaklaşık 420 dolar falan. 420 dolar. 4 ile 3'ü çarparsak yani aman 4 ile 9'u çarparsak 3600 TL. Hem 5G'li yani. Benim eşimin kullandığı telefon. O da gayet memnun telefonundan. Türkçe derslerini online olarak, uzaktan eğitim olarak o telefon üzerinden verebiliyor.
Evet, Xiaomi'ye baktık. Xiaomi'ye baktık. Samsung'a baktık. Şimdi burada Vivo serisi var. Vivo serisinde ne var burada? Vivo Y72 5G'li bu da 10.000 baht. Yani 300 dolar. 320 dolar, 330 dolar o civarlarda. Yani 2700, 3000 TL civarında. Yani 5G'li telefonlar yeni çıkan böyle uygun fiyata 2700, 3000 TL civarında arkadaşlar Tayland'da. Az önce Xiaomi'de de baktık. Bir de Huawei'nin var burada. Huawei'nin laptopunu merak ediyorum ben. İlk önce telefonlarına bakalım. Huawei Y7A var. Bunda 5G yok herhalde. Bu da 200 dolar. Huawei'in. Y6P var. Bu da 100 dolar küsür. 100 dolar küsür. 4 GB RAM'i var. Bir de 64 GB hafızası var. Gayet iyi. Bir de Huawei'nin laptopuna bakalım. Şunu çok seviyorum ya. MacBook görünümlü böyle. Sade. Minimal. 19.000 baht. Yaklaşık 620 dolar civarında. Onu da 6 ile 9'u çarparsak 5400 TL. Huawei'nin notebook'u. Burada da sistem özellikleri var. 8 GB RAM. 10. jenerasyon Intel Core varmış. 15.6 inç. 15 inç. Huawei'nin laptopu arkadaşlar. Daha üst modeli de var. Burada da Oppo varmış. Oppo Türkiye'de var mı arkadaşlar? Oppo Türkiye'de bulunuyor mu? Yoksa es mi geçelim? Burada Oppo A16 var. 4 GB RAM, 64 GB hafızası. Yaklaşık 180 dolar, 180 dolar civarında. Burada da Oppo'nun herhalde bir aynen 5G'li telefonu var. Oppo Find X3 Pro 5G'li görüyorsunuz. 33.000 baht. Yaklaşık 1000 dolar. Oppo'nun en üst seviye telefonu herhalde bu. Bunda makro çekimler yapabiliyorsunuz herhalde. Burada özellikleri yazıyor.
Oppo'nun telefonları da böyle. Başka Realme var. Realme. Ben Tayland'da son 2 yılda görmeye başladım bu telefon markasında. Eskiden yoktu bu. Realme Pro var burada. Realme Pro var. Realme 7 Pro 10.900 baht. Yaklaşık 300, 320, 330 dolar civarında. Yani 3000 TL, 2500, 3000 TL civarında o aralarda. Burada 5G'lisi var. Bu 5G'li değilmiş. Burada 5G'lisi var. Onun fiyatı da daha düşükmüş. 8 artı 128 GB diyor hafızası. Bu da yaklaşık 2800 TL civarında. Realme. Yani şu son 2-3 yılda bütün telefonlar böyle Android telefonlar birbirlerine benzetiyorum. O yüzden hiçbiri bana çekici gelmiyor. Ben de iPhone'la devam ediyorum. iPhone'la devam etmemin tek nedeni kamerası. İşletim sistemi belki bilmiyorum. Android'deki telefonlar belki daha hızlı olabilir veyahut da daha fazla size seçenek sunabilir ama ben iPhone'la devam edeceğim gibi görünüyor. Burada Realme'nin C21 serisi var. Görüyorsunuz fiyatları da 150 dolar. Yani 1000, 1350 TL, 1400 TL civarında ortalama telefonları. Burada bir de MacBook Pro fiyatlarına bakalım. MacBook Pro fiyatlarına. Burada mesela MacBook Pro M1 işlemcili, evet bu değil mi? M1 işlemcili. 42.900 baht. 42.900 baht da nereden baksanız bir 11.000 TL yapıyor. 11.000 TL MacBook Pro. Bu tabii ki 256 GB'lığı. Üzerine de 1700 TL, 1900 TL eklerseniz 512 GB'lığı alabiliyorsunuz MacBook Pro'nun. Burada başka elektronik olarak hangi fiyatlara bakabiliriz? Hangi fiyatlara bakabiliriz? PlayStation 5 gelmemiş mi buraya? PlayStation 4'ün fiyatları var. Burada oyunlara bakalım. Mesela Futbol PES 2021 950 baht. Yaklaşık 30 dolar. Değil mi? Aynen 30 dolar. 3 kere 9 270 TL. PES 2021. Burada Call of Duty var. Black Ops Cold War. 2000 baht desen. Benim kafa gitti ya. <laughs> Ne diyelim buna? Aynen 60 dolar civarında. 60 dolar civarında. Spider-Man var. O da 50 dolar. O küsur hatta. Spider-Man. Yeni çıkan oyunlar bunlar. Belli şeylerinden. 2021 yazıyor. Evet, sizler ne görmek istersiniz dostlar? Yorum kısmında belirtebilirsiniz. Başka neler gösterelim alışveriş merkezinde? Burada yavaş yavaş kısıtlamalar kalkıyor. Artık bu ayın başından, Ekim'in 1'inden itibaren saat 10'a kadar izin var. İnsanların dışarıda kalma izni. Ondan sonra yasak başlıyor. Yani hala yasak devam ediyor arkadaşlar burada. Saat akşam 10'a kadar. Sabah 4'ten. Yani tamamen kapanma aslında bitmedi. Hala devam ediyor. Ama insanları alışveriş merkezinde görmeye, daha çok insan görmeye başladık. Bakın burada iPhone 13 Pro 1 dolar com Aralık'ta geliyormuş. Aralığın 1'inden 6'sına kadar herhalde rezervasyon alıyorlar buradan. Hemen iPhone 13 Pro'nun şeyleri başlamış. Rezerve edebiliyorsunuz kendiniz için. Tayland'a geldiniz. Hangi internet sağlayıcısını kullanmak istiyorsunuz bilmiyorsunuz. AIS var. Öneririm AIS. Benim kullandığım True var. True'yu öneririm. İnterneti gayet iyi. Ben mesela canlı yayın yaparken hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. 4G olmasına rağmen çok güzel canlı yayın yapılıyor. Sizler de söylüyorsunuz zaten yorumlarda, Sedat sesin çok iyi geliyor, görüntü güzel, 10 numara. Bir de DTEC var. DTEC eskiden kullanıyordum. Ben DTEC'i Turkcell'e benzetiyorum. Fiyatları çok böyle biraz tuzlu geliyor. Bilmiyorum, benim içindir belki. Biraz tuzlu ama hizmeti çok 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 iyi. Çok güzel paketleri var. Eğer geçersem tekrar DT'ye dönerim yani, eğer True'dan sıkılırsam. Çünkü son zamanlarda True'nun interneti kesiliyor böyle durduk yere. Video falan izlerken.
Evet, böyleydi dostlar. Sait Efendi hala uyuyor. Onu da uyandırmadan ben yavaş yavaş sizlere veda edeyim. Yani sizler de Tayland'da görmek istediğiniz içerik fikirlerini yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve şu an beni izliyorsanız, bu canlı yayına katıldıysanız gerçekten çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Değerli vaktinizi bizimle harcadığınız için. Çok sağ olun efendim. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gülmüyorsanız yanlış yapıyorsunuz. Bye bye.